Evet arkadaşlar, e, şu anda elimde görmüş olduğunuz bu alet basit gibi gözüküyor ama e, çok kullanışlı bir alet. E, şimdi e, bunun adı e, P V konnektör askı aparatı. Size ne işe yaradığını yakından göstereceğim. Gördüğünüz gibi panelin kenarına geçiyor. Şu şekilde basit bir şekilde geçiriyoruz. Hiçbir zorluğu yok. Sonra eklemekte olduğumuz P V konnektörü bu şekilde ekliyoruz ve şu şekilde buna geçirerek bu paneli yatırdığımızda P V konnektör hiçbir şekilde yere temas etmiyor ve yağmur sularından korunuyor. Eğer P V konnektörde herhangi bir arıza vardır, belki sıkılmamıştır, belki de zamanla contası eskiyerek içine su almasını ve uzun yıllar tesisimizin çalışmasına yönelik bir çalışma. Ve bu, e, parçayı kesinlikle şiddetle herkesin, her E P C firmanın kullanmasını tavsiye ediyorum. Eğer bundan temin etmek isteyen arkadaşlar iletişime geçsin.